Hepinize merhaba arkadaşlar, ben HA2 Gamer'dan Ahmet. Bugün YOGBOX serisine başlıyoruz. Evet, başlıyoruz da şimdi şu kürek, bir dakika, bir dakika, şunu şuraya alalım. Şunu şuraya alalım. Şunları giyelim. Şunu R'ye basıp Big Sword yapalım. Ve acayip inanılmaz bir şey oldu. Gerçekten çok mutluyum şu an. Hem mutluyum hem sinirliyim. Sinirliydim, mutlu oldum. Gerçekten hani şimdi söyleyeyim onları. Şimdi ilk olarak kaçıncı, 5. ve 6. denemem bu videoyu çekmek için. Hep denedim denedim. Bir tane video 26 GB olmuş. Video çekme hataları yapmışım. O yüzden 26 GB olmuş. Render falan sokamadım yani, garip garip şeyler oldu açıkçası. İşte sonra ne olmuştu? Ha, program hata verdi. Sildim, tekrar çekmek zorunda kaldım. Sonra bir tane daha çekerken oyun kapandı. 2 bölüm 3 bölüm çektim, sildim onları hep böyle yani. Sonra işte ayarlarını falan değiştirdim, tamam yaptım ayarları. Şimdi birinci bölümden başlıyoruz ilk baştan. Böyle kızgın olmam lazım. Bayağı hani öyle bağırıp çağırmam lazım. Tabii şey yapmam lazım da. Neden sevinçlisin diyorsanız, çıktığımız yer, yani şu an başladığımız yer süper. Şu bina var ya, şu bina. Şu an bulunduğum bina. Süper abi, yani anlatılamaz yani, süper. Yani şimdi içini göstereceğim size. Belki bilen vardır. Gerçekten hani anlatılmaz yani bu bina. Şöyle hemen içine girelim. Siz de oha moha falan diyeceksinizdir kesin. Şimdi girelim, hazırsanız giriyoruz ve girdik. Gördüğünüz gibi yerlerde ne var? Demir var. Yanlış görmüyorsunuz, demir var, evet arkadaşlar. Yani oyunun artık bug'ı mı ne ben tam bilmiyorum. Yerlerde demir var. Yani bu da güzel bir şey aslında, hani öyle kötü bir şey değil. Şöyle şuradan toplayalım, 6 tane yeter bize ama ya acımız yok. Neyse, buraya gelip toplayacağım ben bunları. Altını falan, demir, ilk demir, altın, bir de lapis şeyi var. Toplayacağım bunları, hiç merak etmeyin. Şöyle şunu da alalım. Hop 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 hop. Gel bakalım. Şimdi level 5'e geçtik. Şunu açalım. Şunu açalım. Aç aç aç. Level. Neyse. Level 5'e geçemedik tam olarak. Evet arkadaşlar, bundan gerçekten sevindim yani. Oyuna 5 artı ile başladı falan. Gerçekten sevindim arkadaşlar. Böyle bir şey olması gerçekten çok güzel bir şey. Az önce ben level konusunda hata yaptım ama neyse. Şöyle direkt çıkalım. Buraya geleceğim, toplayacağım bunları. Hiç merak etmeyin. Şuradan birazcık meşale alsak aslında. Tamamdır.
Şuradaki goleme bir tane adam Entity 303 demiş. Çocuğun teki. Yani salak mısın nesin? Golem var havada, tamam mı? Duruyor. Bir şey daha yüklenmemiş. Map daha yüklenmemiş diyor. Açıp kapat, oyunu kapatıyor. Açıyor tekrar. Sonra map daha yavaş yavaş yüklenirken diyor işte havada Entity 303. Ben keşfettim diyor. Yani manyağın teki salak işte. Manyak ya. Şimdi ben şu tarafa doğru gideceğim. Çöl, dümdüz alan. Yes. Yalnız ormanlık alanda doğmamışız, o kötü. Ormanlık alanın bize bayağı katkısı vardı. Katkısı oluyor. Şuraya gideceğim tam olarak. Şurada ağaç bolluğu var. Hop. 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 Şurada golem diyor. Ya şuradaki şey şu an görünmüyor. Yüklenmemiş. Bak mesela şunu şöyle göstereyim. Video ayarları normal, kısa, küçücük, uzak. Yani bak şuradaki goleme <laughs> Entity 303 diyor adam ya. Normal yapsana. Tamam, ben medeniyetimi buraya kurarım. Yalnız abi bize şeker kamışı var. Ya ileride şeker kamışı var. Hemen şöyle şunları. O güzel. Güzel döküldü. Şunları alalım biz bir. İki tane ağaç bize yeter bence. Çünkü artık oynaya oynaya artık profesyonel olduk. Önceden de tabii oynuyordum ben YogBox'u. Sonra bir ara bıraktım. Yani bayağı uzun süre bıraktım. Ama bayağı gelişmiştim yani, hani cidden böyle bayağı öküz gibi genişlemiştim yani. Bayağı iyiydi her şey falan, seviyesine tam uygundu. Sonra bıraktım işte ve sizin için tekrar başladım. Gerçekten seviyorum YogBox'u. Tavşanlar. Hop. Şuradan uzayalım. Bu arada yani Arda böyle başla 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 tekrar başla tekrar bıktım yani açıkçası. Gerçekten bıktım yani. <laughs> Göreceksiniz evde şu an yani diyorum. Merhaba arkadaşlar diyor. Kapatıyorum, bir 10 dakika geçiyor, bir bakıyorum hata var. Tamam, sil, tekrar başla. Şimdi tam olarak şuraya koyacağım. Bunu buradan al. Bunu buradan al. Al. Şunu git tam olarak şuraya koy. Gerçekten güzel bir alanda doğduk. Hani büyük geniş bir alan. Şimdi settler çıkmaya başlayacak. Settler çıksın. Settler diyorum ya. Aklım nereye gitti? Şey, insan çıksın. Settler diyorum ya. Öküz gibi. Aklım nereye gitti? Bak.
Şimdi ben ne yapacaktım? Hemen şunları bir yapalım. 3, 4, 5. 5. 5, 5. 5'er 5'er yapacağım. 5. 5. Bu da 5. Böyle sağ klikle teker teker koymak zorundasınız. Çünkü Yogbox'ta lanet bir özellik var. Basılı tutup koyamıyorsunuz. Tamamdır. Citizen Not yapalım. 5 tane güzel yaptık. Şimdi bu böyle büyük bir geniş yer olacak. O yüzden şuraya koyalım bunun bir tanesini. Bir tanesini korkaraktan şuraya koymak istiyorum ama bu kadar da büyük olmaz herhalde. Olur mu ki ya? Olur ya, olur. Olur vallahi, benim içime kurt düşüyor. Aa, bir tane delikanlı çıkmış. Seni şuraya koyalım. Seni de şuraya koyalım. Şöyle etrafa yayıyoruz. Seni de şuraya fazla yakın olmasın. Bir dakika ya. Bir iki adım daha yana olsa. Tam şuraya. Şu araya da koyalım şuraya. Tamamdır, güzel. Tamam, şimdi bu gidecek, evi alacak. Şunları bir kıralım. Şunlar bizimkilere zarar veriyor. Gerizekalılar geliyorlar, bunlara çarpıyorlar. Öyle bir manyak bizimkiler. Şimdi bizimkiler bir tane ev seçecekler. Ama ellerine önce bir şey almaları lazımdı sanırım. Dur bir dakika, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ellerine önce şu seçti, bu da seçecek şimdi. Sonra bu seçtikten sonra ben bunu ilk olarak builder yapacağım. Bir dakika, bir dakika ya. Şunu şuraya koyalım. Şöyle yapacağız. Tamamdır, şunu yok, şunu <laughs> karıştı. Tamam, şunu alalım. Şunu tam olarak şuraya koyalım. Şurası iyi. Aynen, güzel bir yer. Şimdi bu evini seçtik. Erkek evini seçecek. Evini seçtikten sonra gelecek orada, oraya işçi olarak girecek, çalışmaya başlayacak. Ama ondan önce ben lumberjack yapalım. Çünkü yanımızda hiç sözümü kesme. Önce lumber şey yapalım. Lumberjack diyorum. Ya işte oduncu yapalım. Çünkü odun kesmek istemiyorum açıkçası. Oduncumuzu da şöyle yapalım. 3 3. Tamam da şunu verelim. 3 tane, 3 tane gelsin. Şöyle şunları al. Bu arada yere sakın değerli bir şeyinizi bırakmayın. Bu şerefsizler geliyor alıyorlar. Ciddiyim, alıyorlar. Yerden alıyorlar, kendi evlerine götürüyorlar. Piç bunlar oğlum.
Şimdi şöyle bir gidelim. Bunlar evini seçmedi sanırım hala da. Bir şey bulmaları lazım. Mesela şunu koyalım. Kır. Şunu koy. Kır. Bunlar bir şey bulacak, sonra evlerini seçiyorlar. Benim hatırladığım. Doğru hatırlıyorsam. Bak mesela bu bunu aldıktan sonra bunu aldı. Şimdi evini seçecek. Evine gidecek. Aynen evine gidecek. Chest'e koyacak. Aynen. Aynen. Evet öyle yapacak. Şimdi çalışmak için şeye gidecek. Şuradaki yere gidecek.
I serve with
Ya öyle hatırlıyorum. Evet öyle olacak. Evet böyle biliyorum. Şimdi biz mecburen ağaç kesmek zorunda kalacağız büyük ihtimalle. Çünkü yavaş çalışmaya başlayacaklar. Hemen şöyle biz bir ağaç keselim. Aa, lumberjack gelmiş hemen direkt. Neyse. Kese koysun. Seni alalım biz bir. Güzel. Şimdi sen kese koy be. Sana getireceğim ben. Bir dakika. Bana lazım yalnız şimdi. Sen kes koy, kes koy. Hadi hadi ke. Koydun mu? Koymamış hala. Ben şuradan hemen bir tane alayım. Bir dakikaya dönüştür şunları. Hemen miner'ı yapacağım çünkü taşa gerçekten ihtiyacımız oluyor. Hemen başlasın ki işe. Taşı hemen çıkarsın fazladan. Şimdi şöyle bir tane bundan yapıyoruz. Bir dakika bırak şunu. Tamamdır. Şimdi şundan şöyle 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 gezdirelim. Bundan alalım şöyle. Tamamdır. Şimdi bir mine chest'ini yapalım şunun. Güzel. Chest'ini yaptık. Şimdi ona 1 2 3 1 2 tam buraya da tamamdır. Dur bir dakika. 3 6 koy. Aa, bir tane daha olsaydı keşke. Neyse ya, kürekten fazla kullanmaz zaten tahta küreği. Hemen şöyle şunu, bunu ise etrafta bayağı akrep var. <laughs> Şimdi bunu ise tam olarak şuraya koyalım. Al sen bunları. Tamamdır. Bu arada yünümüz var mı? Yok. Tamamdır. O zaman örümcekle akrep keselim. Çölün bir avantajı da bu işte. Akreplerden ananız akreplerden gördüğünüz gibi ip çıkıyor. Ve bu da size yün yapmaya işine yarıyor. Eğer etrafta yün bulamadıysanız çölde bayağı akrep olduğu için çok şanslısınız. Güzel. Hop. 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 Baba. Şu havadaki şeyi sakın öldürmeye çalışmayın. Gerçekten ağzınıza sıçar. Bir yıldırım çarpıyor size. Yıldırım mı çarpıyor? Başka bir şey mi çarpıyor? Anlamıyorsunuz. Size bulaşsa bile siz onu öldürmeye çalışmayın. Gerçekten siz ölürsünüz.
Şunu level atlatalım. O zaman gel, level lazım bana, gel. Gel. Spawn noktası gibi ya. Bir sürü şey var, malzeme var. Oo fare, şunlardan bu arada şey çıkıyor. Bir dakika canım ya. Acıkmışız bu arada. Arada da basıyorum, tık tık diye sesler geliyor zaten, fare sesleri. Ona işte aldır fare sesleri dedim, mouse sesleri. Ya bildiğimiz fare. Neyse. Şimdi sinir oldum da. Susmak en iyisi. XP'lerim kaybettim. Hayır, lanet olsun. XP'lerimi yedirtmem size. Burası niye böyle olmuş? No XP'ler yedirtmek. No, size yedirtmem ben XP'lerimi. Şuna şey yapmadan. Hop hop, bizim yer nerede lan? Mekan nerede bizim? Ha burada. XP'ler. Güzel. Bize 11 tane, 13 tane ananı patlama. Ağzına sıçtım şimdi senin. Şimdi ananı sikeyim, 2 tane. Dur bir dakika. Oha, 4 kişi oldular. Fire yapalım. Gözü 5. level olunca bunlar açılıyor. Fire yaptım. Böylelikle karşıdaki canavar ateş alıyor. Şu ölecek kesin. Bir dakika, şunu ateşe verelim. Şunu ateşe verdik. Şunu şunu şunu. Hop. Tamamdır, güzel. Güzel, bunları da böyle aldık. Bu arada bizim evimiz yok. <laughs> Kötü. Sokağın ortasında yatar. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah, şuradaki dev var ya, işte o dev çok sakat. O dev çok sakat. O dev ağzınıza sıçıyor bizim. Elini havaya kaldırıp inmeden onu öldürmeniz lazım. Tamamdır. Elini havaya kaldırıp indirirse eğer aşağı, etraftaki toprak olsun, yani ne olursa olsun etraftaki her şeyi yıkıyor. Ama öldürdüğünüzde size obsidyen kazandırıyor. Ama ben şu an kazanamadım obsidyenimi. Bu arada ben hemen bir kendime ev yapayım. Yoksa ağzıma sıçacak ortalık. Ortalıktaki canavarlar. Şöyle şurayı bir kazalım. Planım var. Güzel bir ev planım var. Yalnız burada miner olacak. Buraya yapmayalım evimize. Hemen şu tepeye yapalım. Güzel bir plan var aklımda. Böyle kumdan yapacağım. Böyle küçük bir ev olacak, mütevazı. Çünkü hani oyun bu mod Yogbox'ta hani ev, yani ev öyle gereksinim duymuyorsunuz. Genelde dışarıda geziyorsunuz. İşleri falan kontrol ediyorsunuz hep. Bir şeylere bakıyorsunuz. Yani o yüzden eve gerek yok. %90 dışarıda geçiyor zaten. Koy şunları da. Tamamdır. Şöyle. Şöyle şuraya da.
Bir dakika, şunu da şey yaz. Kaz. Tamam, şunları. Şurayı da tamamdır, güzel. Şimdi çıkış yolu yapalım bir tane şuraya. Şuraya. Bir tane de şuraya. Ha doğru, bunlar havada kalmadığı için. Tamamdır. Benim hatam. 3 tane taşımız var. Taşları koyalım o zaman. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu da şuraya koyalım. Tamamdır. Alttakileri kazalım. Tamamdır. Güzel, şöyle bir çıkış sistemimiz oldu. Giriş sistemimizi de yapmadan önce şu arkadaki yeri düzeltelim. Arkadan girerler. Tamam. Bu arada iyi XP kastık ha. 15 dakika olmuş. Daha sabah olmadı. <laughs> Birinci bölümden ben Donalı yapmayı planlıyordum ama olmayacak sanırım. Şöyle çekelim de çıkamasınlar şuradan. Şurayı kıralım ya. Kırıldı, güzel. Buradan bir tek biz çıkarız herhalde. Şurayı da yükselt. Tamamdır, iyi. Şimdi bir giriş sistemi yapacağız. Şuradan şuraya yapalım. Bir dakika, şöyle yapalım. Tamam, buradan gireriz biz böyle. Şurayı da yükseltelim. Sırf onlar giremesin diye. Şuradan şöyle gireriz yani. Bu orada bir ev var. Neyse. Biz hemen uyuyalım. Of, crafting table'ımız dışarıda kaldı ve odunumuz yok. Crafting table'ımız orada kalsın bence. Biz buradan oduncunun kestiği odunlardan 4 tane varmış. 4 tane bize yeter mi ki? Evet, yeter. Ananı. Kaç. Kaç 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 kaç. Kötü kötü sesler. Kötü. Yok, bu sesler iyi değil. Bu sesleri duydun mu normalde kaçarsın zaten. Şuradan da şöyle. Yok, olmadı. Tamamdır. Şunu alalım. Buraya koyalım. Hemen yatağımızı yapalım da yapmadan önce şu iplerden bir yapalım. Tamamdır, 3 tane. İpler gördüğünüz gibi işe yarıyor, öyle işe yaramıyor falan diye atmayın. Ya yatak yaptım falan ne işime yarayacak yine derseniz halı yaparsınız. Of, bende her şeyin cevabı var ya. Hadi bakalım.
Etraf 1. Dünya Savaşı gibi. Sen benim adamlarıma saldırırsın. Ben senden şüpheleniyorum şimdi. Öküz. Ölsene lan. Lan lan. Şu sıçanı da alalım be. Kırmızı gözlü sıçan. Senin şeyin var değil mi? 2 tane var. Tamamdır, ben sana getiriyorum şimdi. Ben sana bir şey getiremem ki şimdi. Bir dakika şimdi. Bizim oduncumuz orada. Neden buraya gelmiyor bilmiyorum. Üşeniyor mu? Şimdi biz madenciye şey verdik mi? Vermişiz. Bir dakika kardeşim. Bir dakika kardeşim. Bir dakika canım arkadaşım. At siktir. Al. Manyak kafasına düştü. Ha. Ölecek kalacak burada ya. Oduncumuz da gitmiş. Ben sana en kısa zamanda getireceğim bir şey. Şunları getireyim. Hop hop. Of. Hadi bakalım, hızlı hızlı. Arkadaşlar 19 dakika olmuş. Serinin devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bakın sizin için çok çabaladım. Bu söylediklerim gerçekten doğru. 24 GB gidiyor. Doğru. Serinin devamı için beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Yorum atarsanız da sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça.